Sevgili arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde inşallah sizlere on birinci sınıf Osmanlıca ders kitabımızın okumalarına devam ediyoruz. Bugünkü ünitemiz üçüncü ünitenin altmış birinci sayfasından itibaren yapmaya devam edeceğiz. İnceleyelim yazalım bölümünde değerli arkadaşlar, Mezidun fih mastarların ismi fail ve ismi mef'ul vezinleriyle kelime örneklerinin verildiği aşağıdaki tabloyu inceleyiniz. Anlamını bilmediğiniz örnek kelimenin anlamlarını sözlükten bulunuz diyor. Değerli arkadaşlar, defalarca söylemişimdir. Osmanlıcayı öğrenmek aynı zamanda Arapçayı ve Farsçayı da öğrenmek demektir. Dilimize bu dillerden gelen kelimeleri ve Türkçeleşmiş bu kelimeleri öğrenerek kelime haznemizi geliştirmek demektir. O yüzden muhakkak yanınızda bir Arapça, bir Osmanlıca, bir de Türkçe sözlük bulunmasını tavsiye ederim. Şayet sözlük yoksa dijital ortamda zaten sözlükler var. Onları da indirerek kullanabilirsiniz. Bu şekilde kelime haznemizi inşallah arttıracağız. Sevgili arkadaşlar, yine burada e, bakın bablar var. İşte if'al babı, tef'il babı gibi bablar var. Bu bablara göre türetilmiş ve Türkçe'de kullanılan kelimeler var. Ben bu kelimeleri okuyup anlamlarını kısaca söyleyeyim. E, söylemediğimiz ya da eksik kalan kelimeleri siz sözlükten bulmaya çalışın. Bakın, Müslim, Müslüman olan, mümin, iman eden. Devam edelim. Bakın. Ee, ispat edilmiş kelimesi değerli arkadaşlar. Müşbet, bakın ispat edilmiş, sebete, yesbetü ispat. Müsbet, peltekseyle. Muhkem, hükmedilmiş. Müderris, ders veren. Muallim, öğretmen. Muazzez, muharrem, müteşekkir, mütefekkir kelimelerini sözlükten bakarak anlamlarını öğrenebilirsiniz. Aşağı kısımda yine kelimelerimiz var. Bakın müfaale babından, işte infial babından kelimeler var. Okuyayım ben. Müşahit, mübaşir, mübarek, muhatap, muhsır ya da münhasır, pardon, münhasır, münferit şeklinde kelimelerimizi okuyoruz değerli arkadaşlar. Arka sayfamızda, daha doğrusu yan altmış ikinci sayfamızdan devam edersek, bakın burada da iftihal babını müf, müfteil babından muhtelif, muktedir şeklinde, muhteşem ve muharrem şeklinde mütenasip, müteagıp kelimelerinin türetildiğini görüyorsunuz.
Devamında sayfamızın yine aynı şekilde müstef'il babından ve müstef'al babından kelimelerimiz var. Birinci kelime müsteşrik, müstahsil, müstahdim, pardon müstahdem. Burada bakın şurası üstün oluyor. Ve müstakbel şeklinde kelimelerimizin okunuşlarını yaptım. Anlamını bilmediklerinizi de sözlükten bakınız kıymetli arkadaşlar. Şimdi yine burada bir e, hem okuma hem de eşleştirme sorumuz var. Her zaman olduğu gibi ben öncelikle kelimelerimizi okuyayım değerli arkadaşlar. Çünkü okumadan eşleştirmek çok zordur. Bakın tefsir, intisap, teva, tevadu, istihsal, inkişaf, ihbar, tefekkür, muhafaza. Aşağı kısımda muhbir, mütefekkir, mütefekkir, müstahsil, müfessir, muhafız, müntesip, münkeşif, mütefadi kelimelerini eşleştirmiş olduk, e, okumuş olduk. Şimdi ben yine biraz önceki dersimizde geçen eşleştirme kurallarına göre değerli arkadaşlar kelimelerimizi buraya ben yazayım harflerini. Siz bunların eşleştirerek kalıplarını düşününüz. Zaten aynı kalıplardan türemiş kelimeler olduğunu göreceksiniz değerli arkadaşlar. Harflerimizi bu şekilde eşleştiriyoruz. Yani bir tane örnek verelim. Mesela C'ye ne gelmiş? İhbar kelime, mastar kelimesi muhbir, yani ihbar eden, ihbar etmek, ihbar eden şeklinde anlam kazanıyor kıymetli arkadaşlar. Devam edelim. Sevgili arkadaşlar altmış üçüncü sayfamızda yine aşağıdaki mezidun fih mastarları ismi mef'ulleriyle örnekteki gibi eşleştiriniz diyor. Ben öncelikle kelimelerimizin okunuşunu sizlere söyleyeyim. Daha sonra da eşleştirme yapalım. İstihdam, İstihdam, istikbal, ihtişam, tezyin, tenvir, inkar, tecessüs, münker, müzeyyen, müstahdem, mütecesses, müstakbel, muhteşem ve münevver kelimeleri şeklinde e, okunuşlarını yaptık. Şimdi ben sizlere eşleştirmelerini yazıyorum değerli arkadaşlar. Siz bunları karşılaştırıyorsunuz. Bir tane örnek verelim. Mesela e, B şıkkında ne var? İnkar var değerli arkadaşlar. İnkar etmek mastarı, münker de inkar e, edilen şeklinde. Diğerlerine sizler karşılaştırarak inşallah yapın. Aşağıdaki cümlelerde renkli yazılmış kelimeler mezit mastarların ismi fail veya ismi mef'ulleri olan kelimelerdir. Bu kelimelere dikkat ederek cümleleri okuyunuz. Cümlede geçen anlamını bilmediğiniz kelimeleri yine sözlükten bakarak bulunuz diyor değerli arkadaşlar. Burada yapmamız gereken bir kelimenin e, mas, ismi fail mi, ismi mef'ul mü olduğunu bilmek için mesela e, mütekellim olursa konuşan olur. Muvaffak olursa başarmış olur. Tamam, mef'ul olur. Yani e, muvafık mesela, muvafık kelimesini okuyacağız biraz sonra. O ismi faildir. Ama e, muvaffak gibi olursa, müstamel mesela biraz sonra mütekellem mesela, tamam mı? Bunlar olursa da e, ikinci sondaki sondan bir önceki harfi eğer üstünse, böyle bir tüyo da vereyim. Sondan mütekellim mesela, yani üstünse mef'ul, esre ise ismi fail diyeceksiniz. Konumuzu okumaya başlayalım değerli arkadaşlar. Bu konumuzda ne anlatıyor bizlere? Yine bakalım. Devam edelim. Yine yeşil kalemimizi alarak. İnsana şeref veren daima aklı, akla, hikmete, akla, hikmete muvafık ve iyi işlerde bulunmaktır. Eğer buna muvafık, bakın muvaf, muvaffak, muvaffak diyelim, olamazsa, muvaffak olamaz e, ise, isen bak, başka şeylerin, başka şeylerin hepsi ehemmiyetsiz kalır. Ahmet Mithat Efendi böyle bir cümle yazmış. Devam edelim ikinci cümlemize.
Büyük bir millet gururunda, haklarında, bakın haklarında, tarihinde mağdur ve mağdur ve muzdaripti. Ahmet Hamdi Tanpınar. Diğer cümlemiz, bizi beslemek için muntazam yumurtalar, evet, yumurt, pardon, yumurtlarlar, yumurtlar değil, yumurtlarlarmış. Ömer Seyfettin'in bir sözü. Bugün eğer müteşebbis, bakın bu ismi faildir işte. Ee, bugün eğer müteşebbis iseniz, iseniz, yarın, yarın bezgin, demin fakir idiniz, şimdi oldunuz zengin. Abdülhamid Tarhan mıydı? Evet, soy ismi herhalde öyleydi. Şimdi buraya kadar olan kısmı değerli arkadaşlar hızlandırmış şekilde bir daha tekrar edelim. Daha iyi anlaşılması için. İnsana şeref veren daima akla, hikmete muvafık. İsmi faildir bakın bu. Tamam mı? İsmi fail bu kelimemiz. Muvafık ve iyi işlerde bulunmaktır. Büyük bir eğer buna muvaffak, bu sefer isim mef'ul geldi. Muvaffak olamaz isem başka şeylerin hepsi ehemmiyetsiz kalır. Ahmet Mithat. İkinci cümlemize geçelim. Büyük bir millet gururunda, haklarında, tarihinde mağdur ve muzdaripti. Muzdarip olmak. Bakın burada muzdarip. İsmi fail. Bizi beslemek için muntazam yumurtlarlar. Muntazam. Bu da ismi mef'ul. Diğer cümlemiz, bugün eğer müteşebbis, bakın şu kelime ismi fail iseniz, yarın bezgin, demin fakir idiniz, şimdi oldunuz zengin. Abdülhamid'in, Abdülhamid Şimdi geçtik değerli arkadaşlar aşağıdaki yerimize, diğer cümlelerimizi okumaya. Yine yeşil kalemimizi alalım. Evet. Fil hakika görünüşteki bu iki vücuda rağmen ne mütekellim, bakın bu mütekellim ismi faildir, ne de muhatap, yine ismi fail vardı. Samiha Ayverdi. Diğer cümlemizi okuyalım. Müstamel, bakın kullanılmış demek. Bu da isim mef'uldür. Elbiseler orada aylarca asılı kalır. Kim demiş? Değerli arkadaşlar, bunu da Ruşen Eşref söylemiş. Ruşen Eşref Ünaydın galiba. Soy ismi de Ünaydın'mış. Son cümlemiz. Cün, çün namaz vakti erişti. Nagihan okurdu cümle müezzin. Bakın isim fail. Müezzinler ezan Süleyman Çelebi. Lambayı söndür yerine ışığı söndür dendiğinde mecazı mürsel yapılmış olur. Kim söylemiş? Bunu da İlhan Ayverdi. Şimdi değerli arkadaşlar burayı hızlı bir şekilde okuyalım. Fil hakika görünüşteki bu iki vücuda rağmen ne mütekellim ne de muhatap vardı. Müstamel elbiseler orada aylarca asılı kalır. Çün namaz vakti erişti, nagihan okuttu cümle, okudu cümle müezzinler ezan. Lambayı söndür yerine ışığı söndür dendiğinde mecazı mürsel yapılmış olur.
Evet kıymetli arkadaşlar, bu şekilde üçüncü bölümün ikinci, üçüncü ünitemizin ikinci bölümü olan üniteyi tamamlamış bulunuyoruz. üçüncü ünitenin üçüncü bölümünde sayfa altmış dörde görüşünceye kadar hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla sevgili arkadaşlar.